Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar, 2021 yılı YKS konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen dersimizde İslam ve bilim ünitemize giriş yapmıştık. Bu dersimizde de arkadaşlar dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. İslam medeniyetinde öne çıkan eğitim ve bilim kurumlarına bakacağız önce. Daha sonra da arkadaşlar öne çıkan bazı şahsiyetler videosunu görmüş olacağız. Bu bir sonraki videosunda. Şimdi bu videoda arkadaşlar konumuz ne? İslam medeniyetinde öne çıkan eğitim ve bilim kurumları. Yani kurumlar arkadaşlar neler varmış bakalım. Cami, mescitler var, mektepler var, darül hadisler var, kütüphaneler var, darül kurralar var, beytül hikme var, rasathane var ve şifahane var, medreseler var. Bütün bunlar arkadaşlar nedir? İslam medeniyetinde yer edinmiş olan kurumlardır. Bunlardan birincisi arkadaşlar cami ve mescitler. Ama buna gelmeden önce arkadaşlar ne var? Peygamberimizin iki tane arkadaşlar bunlardan önce yaptığı eğitim kurumu var. Bunlardan birincisi arkadaşlar Müslümanların her an şiddet ve öldürülme tehlikesi altında olduğu bir zamanda, yani Mekke döneminde arkadaşlar Darül Erkam'ın evi Müslümanlar için arkadaşlar ne olmuştur? İlk eğitim merkezi olmuştur ve burada ilk karşımıza çıkacak olan kurum da diyebiliriz arkadaşlar. Bir ev olduğu için arkadaşlar bunu ayrı bir kurum olarak zikretmiyoruz. Sadece Müslümanların ilmi ilk öğrendiği yer neresi arkadaşlar? Erkam'ın evidir. Ve Erkam'ın evi arkadaşlar Hazreti Ömer Müslüman olana kadar arkadaşlar ne olmuştur? Müslümanlar için bir merkez olmuştur. Ve Hazreti Ömer'in Müslüman olmasıyla birlikte arkadaşlar ne olmuştur? Açık davet dönemine geçilmiştir. Ve bu ev arkadaşlar artık insanlara duyurulmuştur diye söyleyebiliriz. İkinci eğitim kurumumuz Suffe arkadaşlar. Suffe ise Resulullah'ın Mescid-i Nebi'nin bitişinde yaptırdığı, yoksul ve kimsesiz Müslümanların kalıp ilim öğrendikleri yere deniyor. Suffe İslam medeniyetinin ilk eğitim kurumudur ve buralarda ikamet eden gençler ilim ile ne yapmışlar arkadaşlar? İlgilenmişlerdir diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Mescid-i Nebevi'nin planında ortada bir cami var arkadaşlar. Sağ alt köşede gördüğünüz yer Efendimizin kaldığı hücreler, yani odalar. Diğer tarafta ise arkadaşlar ne var? Suffe dediğimiz yer var. Burası da nedir arkadaşlar? Eğitim öğretim yapılan bir yerdir diye söylemiştik biraz önce. Evet. Cami ve mescitler arkadaşlar. Cami ve mescitler ibadethane olmanın yanında Müslüman toplumlarında önemli merkezler olarak görülmüştür arkadaşlar. İslamiyet'in ilk dönemlerinde eğitim öğretim daha çok cami merkezi olarak yapılmaktaydı. Buralarda Kur'an-ı Kerim, tefsir, hadis, fıkıh, siyer gibi ilimler okutulmakta ve bu dersler ders halkası şeklinde yürütülmekteydi.
Medreseler arkadaşlar. Medreseler geçmişte yüksek öğretim faaliyetlerinin yapıldığı yerlerdir. Bugünkü anlamda fakültelere karşılık gelen eğitim kurumlarıdır aynı zamanda. İslam'ın ilk asırlarında eğitim öğretim faaliyetleri daha çok alimlerin denetiminde mescit ve camilerde yürütülürdü. Zaman ilerleyince coğrafyamız genişledi ve Hicri 3. asır ile 5. yüzyıllar arasında başta Horasan ve Maveraünnehir olmak üzere İslam dünyasının ilim merkezlerinde medreseler kurulmaya başlandı arkadaşlar. Ve gördüğünüz bir medrese Nizamiye Medresesi arkadaşlar. İlk olarak Hicri 5. asırda Selçuklular tarafından Nizamiye Medreseleri kuruldu. Medreselerin bulunduğu başlıca yerler Kurtuba, Bağdat, Horasan, Maveraünnehir, Semerkant, Buhara, Mısır, Konya, Kayseri, Sivas, Erzurum, Edirne ve Elazığ olmuştur. Endülüs Emevi Devleti'nde açılan Kurtuba Medresesi gibi birçok medresede de arkadaşlar Müslüman talebelerin yanında gayrimüslim öğrenciler de eğitim öğretim görmüşlerdir diyoruz. Mektepler. Mektepler bugünkü anlamda ilkokul seviyesinde okuma yazma eğitimlerinin verildiği okullardır. Mektepler ilk dönemlerde müstakil binalar yerine camilerin yanında tesis edilen eklentiler şeklinde oluşturulmuştur diyebiliyoruz. Darül Kurralar, Kur'an öğretilen ve hafız yetiştirilen mekteplerin kıraat eğitimi yapılan medrese veya bölümlerin genel adıdır. Bir başka ifadeyle Darül Kurra, Kur'an-ı Kerim'i okuma ilmini uzmanlık derecesinde öğreten okullara verilen isimdir diye de söyleyebiliyoruz. Darül Hadisler, hadis ilimlerinin öğretildiği ve hadis ilimlerinde uzmanların yetiştirildiği yüksek öğretim kurumlarına biz Darül Hadis diyoruz arkadaşlar. Diğer adıyla hadis evi de diyebiliriz. Ve geldik Beytül Hikme'ye, yani bilgelik evine. Abbasi Devleti'nin başkenti Bağdat'ta 8. yüzyıl dolaylarında Halife Harun Reşit tarafından bir kütüphane olarak kurulmuş bir yerdir Beytül Hikme arkadaşlar. Beytül Hikme içerisinde arkadaşlar şöyle söyleyeyim, gelişimi Harun Reşit'in oğlu Halife Me'mun zamanında oluyor arkadaşlar. Beytül Hikme Orta Çağ bilgelerinin en büyük ilim merkezlerinden bir yer arkadaşlar. İslam medeniyetinin ve kültürünün en parlak dönemin oluşmasında büyük katkısı olmuş bir yerdir. Çünkü burada arkadaşlar ne yapılmıştır? Tercüme faaliyetleri yapılmıştır arkadaşlar. Ve buranın asıl yapılış gayesi de tercüme faaliyetleri yapmak ve bu yapılan tercüme faaliyetlerini burada nedir arkadaşlar? Muhafaza etmektir.
Ancak kısa süre içerisinde tıp, bilim ve astronomi alanlarında bilimsel araştırmaların merkezi haline gelmiş bir yerdir arkadaşlar Beytül Hikme. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Beytül Hikme ile ilgili bir bilgi yine 810 yılında Bağdat'ta kurulduğu söyleniyor ve içerisinde 400 bin tane kitap olduğu söyleniyor. Hatta arkadaşlar Halife Me'mun'un kütüphaneye eser kazandırmayı teşvik etmek amacıyla çevrilen her kitabın ağırlığı kadar insanlara, çeviren alimlere altın ödediği arkadaşlar anlatılmaktadır. Böyle muazzam, böyle istekli yapılmış bir yer arkadaşlar. Hedefe dönük yapılmış bir yer. Neresi arkadaşlar? Beytül Hikme. Beytül Hikme hem erkek hem de kadınlara açıktı arkadaşlar. Araştırmacılara köken ve dinlerine bakılmaksızın buraya kabul edilir. Ve burada arkadaşlar ne yaparlardı? Çalışma faaliyetlerinde bulunurlardı. Yine Bizans İmparatorluğu tarafından zulüm gören bu alimlerin çalışmalarını da arkadaşlar burada sürdürmeleri ne yapılmıştır? Teşvik edilmiş ve burası bir ilim merkezi olmuştur. Kütüphane. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında arkadaşlar bir kütüphaneden söz etmemiz mümkün değil. Çünkü o derece bir okuma yazma oranı yayılmış değil ve kitaplar da o kadar çok yaygın değil. Ancak sonraki dönemlerde yani Emeviler döneminden itibaren ne oluyor arkadaşlar? Kütüphaneler arkadaşlar ortaya çıkmaya başlıyor. Özellikle Emeviler döneminde mescitlerin içerisinde okul yapılıyor arkadaşlar. Ve yine bu mescitlerin içerisinde ne yapılıyor? Kütüphaneler oluşturuluyor. Özellikle papirüs yanında kağıdın da yazı malzemesi olarak kullanılmaya başlanmasıyla birlikte arkadaşlar gerçekten kütüphaneler çok fazla artıyor. Ve burada önemli bir dönüm noktalarından bir tanesi Halife Harun Reşit tarafından 794'te Bağdat'ta bir kağıt fabrikası kurduruluyor. Ve arkadaşlar böylece ne oluyor? Kütüphaneler zenginleşmiş, gelişmiş oluyor. Rasathane. Rasathane astronomik gözlemler yapmaya yarayan özel bina ve evlere denilen isim arkadaşlar. Orta Çağ boyunca benzerine rastlanmayacak ölçüde sürekli ve sistemli rasathaneler ilk olarak İslam dünyasında ortaya çıktığı bilinmektedir. Tam teşekküllü olmasa da İslam dünyasındaki ilk rasathane 828 yılında Bağdat'ta kurulan Şemmasiye Rasathanesi'dir. Bu rasathanede ünlü matematikçi Harizmi'nin de görev yaptığı bilinmektedir arkadaşlar. Şifahane. Şifahane İslam dünyasında klasik hastanelerin genel adı olup Bimaristan adıyla da bilinmektedir. Başlangıç döneminde Bimaristan adıyla anılan hastanelerin Selçuklularda Darüşşifa veya Darül Afiye ismiyle de anıldığı görülmektedir.
Osmanlı zamanında ise Darüşşifa ile birlikte daha çok Darüssıhha, şifahane, bimarhane ve tımarhane kelimeleri şifahane olarak kullanılmıştır. Yani hastane manasında kullanılmıştır diyoruz. İlk İslam şifahanesi ise arkadaşlar Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Hendek Savaşı sırasında yaralanan Sad İbni Muaz ve diğer yaralılar için Seyyar Savaş Hastanesi olarak kurulmuştur. Savaşta tıbbi hizmet veren kadınlardan birisi olan Rüfeyde el-Ensariye ilk Seyyar Sahra Hastanesi'ni kurmuş ve bu kurulan hastane arkadaşlar tarihte Rüfeyde'nin çadırı olarak da bilinmektedir diye söylüyoruz. Aynı zamanda Rüfeyde el-Ensariye doktor şahsiyetiyle de bilinen bir kadındır arkadaşlar. İslam'da ilk hastane 707 yılında Emevi halifesi Velid İbni Abdülmelik tarafından da kurulmuştur arkadaşlar. Yaklaşık peygamberimizden 160-170 yıl sonra. Bazı kaynaklarda belirtildiğine göre ilk Selçuklu Hastanesi ve Tıp Medresesi Sultan Alparslan'ın veziri Nizamülmülk tarafından Nişabur'da arkadaşlar kurulmuştur. Bu da bilinmekte. Özellikle şu anda medyada bunların hayatını anlatan dizi ve filmler var arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Ne zaman arkadaşlar? Üniversite sınavını kazandıktan sonra, üniversiteye Allah'ın izniyle başladıktan sonra bunlara ne yapabilirsiniz? Bakabilirsiniz. Tarihimizi öğrenmemiz açısından bizim için faydalı olacaktır bu tip çalışmalar. Evet, biliyor musunuz köşemizde bugün ne var bakalım? Ruh ve sinir hastalarının musiki ile tedavi edilmesine müzikoterapi denirmiş. Tarihi bilginlerimize göre ruh ve sinir hastalarının müzik yoluyla tedavi uygulaması meşhur filozof El-Kindi'ye kadar geriye gitmektedir arkadaşlar. Yakın zamana kadar Avrupa'da da ruh ve sinir hastalarının tedavi edilmek yerine yakıldığı hatırlandığında Müslümanların bu alanda da çok önde oldukları görülmektedir arkadaşlar. Yıldırım Beyazıt zamanında sadece Bursa'da 8 tane şifahane olduğu tarih kaynaklarında anlaşılmaktadır arkadaşlar. Yine 1587 yılında İstanbul'da 110 tane şifahanenin olduğu Avrupalı seyyahların hatıratlarında yer almaktadır arkadaşlar. Evet, Müslümanların bilim alanında yaptığı öncü ve özgün çalışmalar konusuna geldik arkadaşlar. Burada dersimizi sonlandırıyoruz. Zira bundan sonraki kısım sizlerin bir sonraki dersinizin konusu olacaktır. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.